Merhabalar Arçelik, e, günlük grafik. Şimdi e, şöyle bir konuşmaya şahit oldum bir yerde. Onun için <clears throat> bir söyleyeyim. Arçelik pahalı mıdır? Yani şimdi paha çok göreceli bir şeydir bu hayatta da. E, şöyle grafiği bir geriye alalım. Yani iki bin on yedide şimdi yirmi sekiz lirayı görmüş Arçelik. E, anca anca otuz olmuş e, iki bin on yediden beri. Pahalı mıdır? Yani herkesin dediğim gibi paha kendi e, göreceli bir şeydir. Ama bence, ki benim yorumum sübjektiftir, e, hala çok pahalı olduğunu söyleyemem Arçelik'in. Ancak geldiği noktada otuz lira direncini kırdı. Yani bir altı yüz on sekiz yirmi sekiz yetmiş dört altın oran cebelleşiyordu. Ee, ne zamandan beri? yirmi üç Ekim'den beri altın oranında cebelleşiyordu. Kırayım mı kırmayayım mı? En sonunda orayı da kırdı. Şimdi aşağıdan kalkıp da buralardan bir trend çizmenin alemi yok. Onu bir söyleyeyim. yirmi yedi elli, e, hatta biraz daha avans verip de yirmi yedi lirayı burada işaretleyebilirsiniz. Hatta ki veriyor, canınız avans vermek istiyorsa kağıdı, onu bilemem. yirmi, yirmi yedi lira kırılmadan şuradaki akımın aşağı yönlü değiştiğini söylemek çok zor. Yani kötü bir şey olsa diyelim, aşağı çekilse, Borsa İstanbul toptan bir düzeltmeye girse, şu olsa bu olsa arayacağımız yer yirmi yedi lira. yirmi yedi lirada bir destek geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi bir kere elli günü kırayım dedi Arçelik. Orada da e, bir alım tepkisiyle karşılaşıldı. E, daha önce bu yaptığı alanda e, şu kıramadığı bir altı yüz on sekizin etrafında dönerken yirmi yedi lira devamlı bir alım e, şeyi oldu oraya. Seviyesi oldu. O yüzden diyorum yirmi yedi. Yani şeyde, ama dediğim gibi şans vermek çok istemiyorsanız yirmi yedi ellide kullanılabilir. E, kısa vade için söylüyorum. yirmi dokuz buçuk üstünde kaldıkça e, olumlu e, hızlı hareketler beklenebilir yirmi dokuz buçuk üstünde. Ama yine yani kırarsa yirmi dokuz buçuğu arada bir yirmi sekiz yetmiş desteği var. Oraya da bakmak lazım. Yani duruyor mu durmuyor mu? Yani yirmi sekiz yetmiş mesela kırılırsa o zaman bir sonraki desteğe doğru da hareket bekleyebilirsiniz. R S I yukarı, M A C D yukarı akım veriyor burada. Ee, baktığınız zaman bunun dolar olarak hiç e, grafiğine pek bakmadık ama yani bir çok uzun bir zaman önce baktığımı hatırlıyorum dolar olarak. Bakalım bakalım şimdi. Çünkü önümüzde artık T L olarak da bir referans. Ha, şunu söyleyeyim önce. Şunu da göstereyim. Yani hareketine devam ederse eder mi etmez mi bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi Fibo hedefi diyorum, yanlış anlaşılıyor. İlla oraya gelecekmiş gibi. Ha şunu söyleyeyim. İlla oraya gelir. Yani ne olacak? Bizde enflasyon var. Yani e, Türkiye'de bu enflasyon oldukça elbet bir gün otuz sekize gelir. Yani enflasyondan borsa etkilenmiyor mu? Borsa da etkileniyor. Yani oradaki kağıtlar da enflasyon oranında e, artıyor. Artmıyor değil. E, dolayısıyla bu, buna elbet bir gün gelir ama beş sene sonra gelir, on sene sonra gelir, beş gün sonra gelir. O kısmını bilmeye imkan ihtimal yok. Yani bir garantisi yok. Onu anlatmaya çalışıyorum.
otuz sekiz doksan dört, otuz dokuz diyelim. E, orası da bir diğer direnç alanı. Yükseliş devam ederse. Bir de dolar olarak e, bakalım. Çok uzun zaman önce bakmıştım ama. Şunu bir kaldırayım yani bunu neye göre çizdiysem. Şimdi dolar olarak şöyle bir geriye doğru açalım. Hatta bunu bir aylıktan açalım. Fikir vermesi açısından yani. Şöyle bir grafiği var. E, Arçelik tabi burada iki bin sekizden önceye gitmiyor ama e, maalesef. Arçelik iki dolardan iki dolar mesela burada şey iki bin sekizdeki ki bu kriz dönemidir. iki bin sekiz krizi bakın bütün dünya borsalarını Covid'den daha fazla vurdu. Çok çok daha fazla vurdu, onu söyleyeyim. Ee, yani en düşük yeri elli altı şey oldu. Bunun iki bin sekiz krizinde elli altı sent oldu. Ve geldiği ortalama şurada değere bakarsak, yani aylık grafiğinden dolar bazlı e, bakarsak elli ay, iki yüz ay burada yok zaten. Bir yüz ay bakalım bakalım. Bulabilecek miyiz grafikte onu? Bakın yüz aylık dolar ortalaması beş dolar on sent. Arçelik'in. yüz aylık bu. E, dolayısıyla dolar olarak e, bütün uzun şeylerin, yani bu elli aylık mesela dört dolar on sent, uzun vadeli ortalamaların hepsinin altında. Yani mesela bazı arkadaşlar diyor bir senelik iki senelik hisse alırken yani onun temel analize falan da dayanarak almak lazım ama bu tür ortalamalara da bakabilirsiniz, onu söyleyeyim. Şu anda da fiyatı üç dolar doksan dört sent civarında ki bu dediğim gibi uzun ortalamaların çok altında ve dolar olarak burada şeye girmiş. E, kısa olan sekiz aylık, burada yirmi aylık ortalamayı da kestiğini görüyoruz. Üsteldir o sekiz ve yirmi. <clears throat> Yani pahalı dememiz için <clears throat> en azından bir beş doların üstüne çıkması lazım diye düşünülebilir. Ya bu şey için söylüyorum. Yani burada tabii temel analize de bakın. Teknik analiz değil sadece. E, ve ayrıca burada bir düşen kırılımı da var. <clears throat> iki bin on yediden beri şöyle aylık grafik. Günlüğe de çevirsek fark etmez. <clears throat> Onu da dört Ağustos'ta kırdığını görüyoruz ve kısa ortalamalarında aynı zamanda kendini fiyatı üstüne attığını ve aylık e, hareketinde böyle devam ettiği görülüyor burada. E, bunun dışında tabii bir şey de var. E, haber akışı da var. Etkiler mi, ne kadar etkiler bilemiyorum arkadaşlar. Sadece haberiniz olsun diye söylüyorum. E, şeyin Hitachi'nin galiba yanlış hatırlamıyorsam e, küçük ev aletleri bölümüne E, yanılmıyorsam yani siz bir bakın dönüp talipler diye e, okudum ama e, yani detayını da okumadım. Detayına da bakın. Olumlu bir haber akışı olabilir bu da. Çünkü dünya pazarında e, satan bir marka olduğunu tahmin ediyorum. Bilmiyorum ne kadar sattığını ama büyük ihtimal e, öyle bir pazar için alınıyordur. Alınıyorsa e, söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi haftalar.